Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asker Emre olarak <laughs> karşınızdayım. Biliyorsunuz 19 gün sonra askere gidiyorum. Böyle de bir kıyafet giydim. Bakalım yakıştıracak mısınız bana diye bir sormak istedim. Sizce yakışmış mı? Askere gideceğim için biraz depresyondayım. Ne yapacağımı bilmediğim için biraz sıkıntılıyım ama neyse. Neyse, bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan Oha dersen kaybedersin challenge'ı aylar sonra tekrardan yapıyoruz. Videoya geçmeden önce şuradan bir Instagram hesabım çıkıyor. Allah rızası için artık oradan beni bir takip eder misin? Bir 200 bin olalım artık. Yeter be. Ve ayrıca kanala da abone olup bildirimleri açıp ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, gördüğünüz gibi yine inanılmaz rahatlatıcı videoları izliyoruz. Yani önceki videolarımızda nasıl yapıyorsak öyle. Ve bu videoda rahatlamayana parası iade bu arada. Rahatlamayana 500 TL atacağım, tamam mı? 500 çok mu oldu lan? Çok oldu. 500 çok. 100 olsun. Rahatlamayan bana Instagram'dan yazsın arkadaşlar. <laughs> Bak şunu bak, şunu izleyip de rahatlamayanın ben alnına avuçlarım ya. Baksana imkansız yani şunu izleyip de rahatlamamak, şunu izleyip de rahatlamamak. Bu arada var ya, inanılmaz rahatlatıcı videolar buluyorum ben, yani tam böyle nokta atışı videolar. Neyse çok konuşmayayım da rahatlayın bari. Ama oha demeyin he, haberiniz olsun. Oha derseniz kaybedersiniz. Ayrıca benim oha dediğim yerleri bulanlara da kalp atıyorum yorumda, haberiniz olsun. Oha dediğim dakikaların hepsini yoruma yazarsanız size kalp atacağım. Ben zaten size hep kalp atıyorum da neyse. Bu ne? Kızın saçına ne oldu lan? Bak şu ses var ya, şu ses muhteşem ya. Ama şu ana kadar şey değil yani. Oha diyeceğim bir şey gelmedi hala. Çok rahatlatıcı, evet farkındayım. Oo, oo. Evet, bu sayılır mı? Sayılır sayılır. Bu oha dedim sayılır ha. Baksana şu balığın derisini nasıl yüzüyor. Bak bir daha izleyeceğim orayı. Şuna bak. Neyse, ilk oha'mızı demiş olduk arkadaşlar. İnşallah ikinciyi de demeyiz. <laughs> Bak abi şu sesler inanılmaz rahatlatıyor beni ya. Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Rica ediyorum. Bu ne, krem mi dolduruyorlar? Nemlendirici krem mi dolduruyorlar şeyin içine? Bak bak şuna bak. O ne la?
Bir şey diyeyim mi ya şu abi, bu videolar aşırı rahatlatıcı. Ben bilmiyorum, her videoda rahatlıyorum ya. Ama farkındaysanız çok fazla oha demiyorum bu aralar. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Böyle var ya bak, şu videoyu gördükçe şey oluyor ya, ağzım bir ekşiyor, böyle ekşi bir şey istiyor canım ya. Oha anam. Allah kahretsin. O kadar parayı gören zaten oha der abi. Ay. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir kumbara olsa ne olurdu ya. Abi euro vardı içinde, euro, şuna bak. Bir daha izler misin? Bak dur bekle, geliyor. Abi şaka mısın be? Abi onu bana göndersen olmaz mı ya? Türkiye'de daha değerli o para. <laughs> Evet abimiz mısır, soslu mısır yapıyor sanırım. Bu arada mısır harbiden böyle yapılmalı ya. Sade sade hiç güzel olmuyor. Böyle sadece tuz tadı alıyor falan. Bu neyi temizliyor? Neyin şeyi o? Bu arada biz ikinci ohamızı dedik değil mi? Bir hakkımız kaldı, Allah kahretmesin. Aa, bu videolar daha önce de izlemiştim. Bak bunlar da gayet güzel videolar da. Monitörü şöyle bir çevireyim de ha. Bu videoyu da hatırlıyor musunuz? Bundan 2 ay önce veya 3 ay önceki bir oha dersen videomuzda izlemiştik bunu. Bak abi şu. İnanılmaz rahatlıyorum. Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Hayır, kendimi zor tutuyorum şu an demek için şeyi. O büyülü kelimeyi. <laughs> Ya ama bunlar ne ya? Hayır, kaybetmek istemiyorum ben challenge. Hayır demeyeceğim abi. İzlemiyorum lan videoyu falan. <laughs> Yeter artık, ben bir şey kazanma. Ya ama abi bunlar aşırı rahatlatıcı.
Arkadaşlar şu dakikaya kadar inanılmaz şekilde rahatlayan var mı? Benim konuşmalarım hariç. Benim konuştuğum yerleri saymayın. Ben gerçekten böyle videolar izleyince böyle şöyle kalıyorum, bir uykum geliyor. Şöyle duruyorum ya. Bu videodan sonra bu videonun montajını yaparım, atarım. Ondan sonra bir uyurum güzel. Ya da bir video daha çekerim size, bilmiyorum. Her gün video atmak için kendimi zorluyorum ama bilmiyorum ya. Sanırım benim her gün video atabilmem için ayrı bir eve çıkmam gerekiyor. Aile evinde olmuyor artık bu işler. Buradan aileme de bir gönderme yapayım da <laughs> onlar da anlasın artık, kendini hazırlasın. Artık Ankara'da ayrı bir eve çıkma vakti geldi. Ankaralılara selam olsun burada. <laughs> O nasıl oluyor öyle? Uf arkadaşlar şu makine var ya, o kadar tehlikeli ki. Yani çok aşırı dikkatli olmanız lazım bu tarz makinalarda. Yani ben önceden sanayide çalışmış bir insan olarak yine örnek vereceğim. O tarz makinalarda çalıştığım için gerçekten aşırı tehlikeli. Hatta ben bir ara elimi yakmıştım ya. Böyle sıcacık bir boruyu, daha yeni kaynatılmış bir boruyu elimi avucumun içine almıştım şöyle. Var ya şu gördüğünüz derim var ya, şu elimin, şu avucumun içinin derisi yok oldu, yok. Bu deri yoktu burada yani, öyle gitti. Elim gitti yani. Sonra nasıl düzeldi bilmiyorum. <laughs> Bu ne? Oğlum ne değişik makineler var. Artık insanlar çalışmıyor, farkında mısınız? Her işi makine görüyor. Sen sadece makinenin düğmesine bas yeter. Makine her işini yapıyor ya. Bak mesela sanayide çalıştım ama böyle bir makineye hiç rastlamamıştım. Ben her türlü işi yaptım arkadaşlar. Ben mobilyacılık yaptım. Ondan sonra döşemede çalıştım. Yani döşemede derken normal koltuk döşeme. <laughs> Sonra sandalyecide, kaynakçıda çalıştım. Her şeyi yaptım ben. <laughs> Ben hayatı çok çocukken öğrendim arkadaşlar. Sanayide benim kaç ya? 4 yılım falan geçti herhalde. 4-5 yılım geçmiş olması lazım. İşte lise zamanlarımda okulu bırakmıştım.
Bu videolar arasında da anlatıyorum öyle de. Lise 1'de işte sınıfta kaldıktan sonra sanayide çalışmaya başlamıştım. Sonra sanayi zor geldi ilk seneden, okula tekrar başladım. Hem okuyup hem çalışıyordum. Sonra işte okulu bitirdik. Sonra bir anda YouTuber olduk. <laughs> Bir anda hayatımız değişti bir anda. Ben de anlamadım nasıl gelişti hepsi. Ama hiçbir zaman geldiğiniz yeri unutmayın arkadaşlar. Ne oldum delisi olursanız geldiğiniz yere geri dönersiniz. O yüzden her halinize şükredin. Yani mesela bu iş bitse YouTuber'lık, ben gocunmam, yine gider çalışırım sanayide. Ekmek parası değil mi sonuçta? Bu konu buradan nereye geldi ya? Üf. <laughs> Ben hayat dersi mi veriyorum size? Saçlarım da çok kötü zaten bugün. Bak işte şu Allah'ım şu sesin tatlılığına bir bak. Çıldıracağım. Bak adam ne güzel yapıyor işini ya. Helal olsun be. Bir şey diyeceğim. Bir an var ya ayak sandım şunu, yemin ederim. <laughs> Bak bunu mesela nasıl yapıyorlar bilmiyorum abi. Lazer mi yapıyor bunu tamamen bu şekilde? Burada sanırım sizi rahatlatacak olan şey sesler. Seslere odaklandığınız zaman tamam, bak şu an görüntü de hoş, ses de hoş. İkisi de muhteşem şu an. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.